Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler. on beş Temmuz Cumartesi Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp bugün Ankara yarışlarında sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ankara'da da akşam İzmir'de de dokuz koşulu bir program var. Malumunuz Temmuz ve Ağustos ayına geçince programlar değişti. Pazar gününde İstanbul, İzmir var. Cumartesi gününde Ankara, İzmir var. Hafta içinde Salı ve Perşembe günlerinde iki tane Kocaeli heyecanı yaşıyoruz akşam yarışlarında. Ben her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp bugün de şanslı olabilecek isimleri sizlere anlatacağım. İnşallah şansın yanımızda olduğu, yazdığımızın da ganyan olduğu bir gün olur sevgili dostlar. Yaklaşık iki haftalık aranın ardından elimden geldiğince yine fırsat bulduğum zamanlarda YouTube'da sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bir tatil yaptık, dinlendik. Zaten son dönemde enteresan isimler de kazanıyor. Bugün İstanbul'da öyle bir isim kazandı ki Kayıp Prens gerçekten birçok yarışseveri hüsrana uğrattı diyebiliriz. Adının hakkını mı verdi, ne yaptı bilmiyorum. Kayıp Prens çok enteresan bir yarış koşup kazandı ki son dönemde at yarışlarında enteresan sonuçlar çıkabiliyor. Hani programa baktığınızda hiç gelmez dediğiniz bir atta kazanabiliyor. O yüzden dikkatli oynayın. Malumunuz son dönemdeki vergi yükünden sebebiyle bahis oyunlarındaki cazibiyet kendi yüksekliğini kaybetti. Bugün yüzde yetmiş beş dağıtılırken ganyan çifte ikili oyunlarında şu an kırk lira verecek bir çifteden sekiz lira falan alıyorsunuz sevgili dostlar. O yüzden altılı ganyanın cazibiyeti de e, tabii ki doğal olarak arttı. Bugün bir tane cazip at geldiğinde altılı ganyan inanılmaz şekilde yukarılara oynayabiliyor. İlerleyen günlerde birim fiyata da zam gelir mi? Ne olur ne biter? Hepsini yaşayıp görüş, göreceğiz ki her geçen gün her şeye tabii ki e, zam geliyor ama yapacak bir şey yok. Artık herhalde e, Türk halkı da buna alıştı sevgili dostlar. İlerleyen günler neler olur hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ben her zaman olduğu gibi Ankara yarışlarında bugün yedili plaseden başlayarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Ben aralıksız iki bin on dokuzun Haziran ayından beri burada sizlere sesleniyorum. Yine yaklaşık üç dört yıldır da WhatsApp grubunda dostlarıma hizmet ediyorum. Anlayana hizmet, anlamayana külfet derken de her gün altılı ganyan bulmuyoruz sevgili dostlar. Sadece dostlarıma kendi dünyamızdaki gidişatı anlatıyoruz. Tabii kendi dünyamız derken at yarışlarında belirgin bir gidişatı var. Bunlar zaman zaman da jokeylerin inisiyatifiyle değişebiliyor. İşte o zaman da yanına yazdığımız farklı düşüncelerdeki rakiplerle oyuna iştirak ediyoruz ama hep söylerim, şablon önü beş liradır. O şablon önü beş lirayken Kıymetli isimler kazanabilirse ne mutlu bize. Sizlere de verdiğim şablon önü bugün yirmi kuruş. Yarın zam gelir otuz kuruş olur. Bilmem ama ben sizlere her zaman olduğu gibi inandığım isimleri tek tek paylaşacağım. Yarın da paylaştığım ses kaydında her ayaktaki bu isim en şanslı isim olacak. Eğer bir tek seçeceksem o tek bu isimlerden biri olacak sevgili dostlar. Kazım Sarı, Temur Hasan Artıç, teşekkür ediyorum. Uzun zaman sonra gelsek de yaklaşık iki haftayı geçti. Sağ olsun dostlarım yalnız bırakmadılar. Herkese iyi geceler. Gün boyunca izleyeceklere de bol şanslar. Üçüncü koşu dört yaşlı Arapların mücadelesiyle yedili plase heyecanı başlayacak. Bir numaralı Tel Serencan. Son yarışında Dünderzade ile didişince her zaman yaptığını yapan, adeta frene basan. Bugün bana göre doğru gidişatı bulan, üzerine doğru jokeyi de alan, kimseye eyvallah etmeyecek olan, hazırlıkları da olumlu bulunan bir numaralı Tel Serencan bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Kuvvetli bedel hattını da sahaya yansıtmaya yakındır sevgili dostlar. Hüseyin Yıldız teşekkürler güzel insan. Bilgin için yazmış. Hayrettin Yıldırım hoş geldin demiş. Volkan Bey de Hasan abi nerelerdesin demiş. Buralardayız. E, gücümüz yettiğince, fırsatta buldukça YouTube'da izleyen değerli dostlara zaten en şanslı isimleri öneriyorum. At yarışlarını benim sesimden takip edip yarışlar öncesi paylaştım. Ses kaydını dinleyerek, at yarışlarının kurgusunu gerçekleştirerek benimle birlikte olan WhatsApp grubundaki dostlarla da oyun heyecanını her gün Doğu illeri hariç her oyunda da yaşamaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Dördüncü koşu altılı ganyan heyecanı başlayacak. Dört ve yukarı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışını üç ay sonra koşan, bugünkü jokey ile zaman zaman başarılı yarışlar bulunan, yarın da yüz elli metre bir sprint yapacak olan iki numaralı Özbatu. Bana göre hamleyi doğru yapar. Birinciliğin güçlü adayı olursa altılı ganyanın da ilk ayağında birçok yarış severi de kurtarabilir. Ama genelde zaten altılı ganyanın ilk ayağına program komitesi her zaman zor görünen yarışları koyuyor. Bu zor görünen yarışları da kolaya çevirmek bazen cesaretli olmaktan geçer değerli dostlar. Merhaba evlat, vallahi özlettin kendini, yayınlar dilerim demiş. Teşekkür ediyoruz Zeki amcaya. Beşinci koşu üç yaşlı Arapların bir şart mücadelesi. Benim için özel bir anne hattı bulunan. Neden bunu söylüyorum? Onun yavruları koştuğunda ben bizzat yarışını Adana'da çok anlattım. Uzluca kızı sevgili dostlar. O dönem Musa Demir binerdi. Bugün de Uzluca kızının Özgün An'dan bir yavrusunu izleyeceğiz. Afrika çocuğu. Biliyorsunuz Afrikander diye de bir abisi var. Hazırlıkları olumlu, idman pistinde çok sağlıklı, jokey tarafından hazırlanan, bugün de doğru yere kalacak olan bir numaralı Afrika çocuğu bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar. Malumunuz biz de tatile gidince ufak Afrikalılara benzedik, iyice karardık. Zaten kararıydık. Ee, bakalım Afrika çocuğu Uzluca kızının da selamını bana verip bu yarışı Emrah Sincan'la kazanacak mı? Hoş geldin kardeş demiş Seyfettin Davulcu'ya selamlar. Geldik günün altıncı koşusunda Demokrasi ve Milli Birlik Günü koşusu. E, malumunuz bugün on beş Temmuz, şehitlerimizi rahmetle analım. Start alacak taylar içinde Ankara'ya ilk kez gelecek olsa da, ilk kez geleceklerin arasında da bulunsa da ben iyi bir yarış koşmasını bekledim. Özellikle Bursa'daki koşup kazandığı yarışında eşkaliyle göz okşayan, beni o gün yanıltmayan, bir sonraki yarışında rakibi bir onun içinde koşunca ikincilikte kalıp fotoda kaybeden. Bugün gidişata baktığımızda ön tarafta gidecek rakipleri kontrol altına alıp ahırdaş diyebileceğimiz e, henüz ekürü koşmasalarda e, iyi bir atın hemen peşine pozisyon alacağını düşündüğüm altı numaralı Hard and Fast bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar. Sert ve hızlı koşarsa Mustafa Çiçek'le bu koşuyu da kazanmaya yakındır. Tabii ki inandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Küçük dokunuşlar yapmayı unutmuyoruz. Son üç koşuya geldik Ankara'da. ikinci altılı Ganyan'da yedili plaseden başlayarak öncelikli dört koşuyu yorumladım. Kalan üç koşuyu da yorumladıktan sonra güne noktayı koyacağız. Akşam da İzmir yarışlarında heyecanı yaşayacağız. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz Hasan Dolmaz'la at yarışı heyecanını yaşayıp oyunlara iştirak etmek istiyorum. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalında ben de o heyecanın içinde olmak istiyorum derseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp sizler de at yarışlarının doğru gidişatını takip edip doğru gidişat gerçekleştiğinde o keyfi yaşayıp belki de benim kaçırdığım tek bir ismi bularak iyi ikramiyelerin sonucuna da gidebilirsiniz. Bazen benden, bazen sizden. Sizin olmayan bende, benim olmayan sizde sevgili dostlar. Bu işin bileni olmadığını da asla unutmayın. Yani bu işi ben yapıyorum diyen yoktur sevgili dostlar. Herkesin bir sistemi vardır. Kimi kulvar oynar, kimi atların ismini takip eder, kimi on altı o handikapta hafif kilo gelir der, kimi beş şartta handikapı en yüksek at gelir der. Herkesin bir inancı var. Hasan Dolmaz'ın da inancı önce gidişat, sonra iyi at. Bu denklemi kurduğumuzda bugüne kadar yaklaşık dört senedir atlar nasıl bize koştuysa dönem dönem her zaman koşmaya devam edecek. Ama son dönemde enteresan sonuçlar çıktığını da dikkat etmeniz gerektiğini de bir kez daha dile getireyim.
Cemal Tekelioğlu koşusu kısa vade yedi mücadelede start aldığı son yarışında kısada sentetikte dahi kazanan, bugün sevdiği uzun mesafeye sevdiği pilotuyla çıkacak olan, yine Tel Serencan yarışında olduğu gibi kimseye eyvallah etmeyecek olan, geleni de götürecek olan altı numaralı Köçek. Koşudaki tek kısrak Saadettin Boyraz'la start alacak. Hazırlıklar olumlu. Saadettin abiyle de gayet iyi anlaşan altı numaralı Köçek gelene cevap vererek bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Jokeyler at yarışlarının kaderini belirleyendir sevgili dostlar. Herkes stilinde koşarsa ne ala, ama stili bozmak da onların kazanmak için mücadelesidir. Zaman zaman böyle de olaylar gerçekleşir. O yüzden her zaman ne yapıyoruz? Küçük dokunuşlar yapmayı unutmuyoruz. Ve sekizinci koşu dört yaşlı Arapların, üç yaşlı Arapların dört şart mücadelesinde ön tarafa gidecek iki tane safkanı kontrol altına olacak olan, start aldığı ilk yarışını kumda etkisiz kalıp çime çıkıp adeta gülü oynaya bir yarış kazanan, bugün de hamle avantajı elinde bulunan Ayhan Kurşun'un Kurtele Kürüsü'yle son günlerde yaptığı anlaşma sebebiyle Kurtele Kürüsü'nün birçok şanslı isminde Ayhan Kurşun'u göreceğiz bu dönemde. Ben altı numaralı Gün Ötesi'nin en az elinde bir saniye sermaye bulunduğunu düşünürsek bir kez daha inanılmaz görüntüsünü sahaya yansıtacağını düşünüyorum. Kazanırken inanılmaz göz okşarken bir saniyede elinde sermaye vardı. Bakalım Gün Ötesi bir kez daha etkili bir yarış yapacak mı? Ve kapanış mücadelesi Ankara'da noktayı koyacağız. Start aldığı son yarışında uzunda dahi müthiş koşan. Bugün yarışa baktığımızda her ne kadar yarışın favori safkanlarından birinin ön tarafa gideceğini düşünürsek ama biraz onu rahatsız edecek birkaç tane ismin olmasıyla yerini iyi alması halinde istediği mesafeye dönen, son yarışları da kapatmayı seven jokey Mehmet Salih Çelik'le yedi numaralı Hedefim Sensin bu yarışı hedef yapıp birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır değerli dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp Ankara'da ikinci altılı ganyanda siz değerli dostlara yardımcı olmaya çalıştım. Öncelikle canlı yayına kısa zamanda da olsa gelip beğeni atan, yorum atan dostlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Gün boyunda, gün boyunca izleyecek dostlarımın da beğeni butonlarına basarak destek olmasını rica ediyorum. Ben Hasan Dolmaz olarak her daim elimden geldiğince fırsat buldukça sizlere yardımcı olmaya, YouTube'da izleyenlere, küçük oynayanlara yardımcı olmaya çalışıyorum ama ben bu oyunun detayını öğrenmek istiyorum. Sen takip ediyorsun, ben senin takip ettiğine küçük dokunuşlar yapmak istiyorum derseniz de sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz at yarışlarının doğru gidişatını bu numaradan WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp takip edebilirsiniz. Hepinizin gecesi güzel olsun. Şu an dinleyenlerin gün boyunca dinleyeceklerinde şans her daim yanında olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.